Organize suç örgütü lideri Sedat Peker, Ahmet Davutoğlu'nun Habertürk'te yaptığı Suriye'ye giden silahlar açıklamasına yanıt verdi. Peker, Sayın Davutoğlu'nun söylediği çok doğru dedi. Organize suç örgütü kurmak suçlamasıyla aranan ve yurt dışında bulunan Sedat Peker, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'nun Habertürk'te yaptığı Suriye'ye giden silahlar açıklamasına sosyal medya hesabı Twitter'dan yanıt verdi. Davutoğlu konuya ilişkin yaptığı açıklamada SADAT denilen yapının hiçbir rolü yoktu. Sedat Peker'in anlattığı ilişkiler ağı sonradır. Başbakanken de ne Sedat Peker ne Sadat'ın benimle hiçbir görüşmesi olmamıştır. Hiç kimse kendisinden menkul görev üstlenmemiştir ifadelerini kullandı. Peker, Davutoğlu'nun sözlerine Twitter'dan yanıt verdi. Peker'in paylaşımı şu şekilde. Sayın Davutoğlu'nun söylediği çok doğru. Videoda da söylediğim gibi benim üzerimden giden silahlar SADAT tarafından organize edildi. Genelkurmay ve MİT'in bu organizasyonda bir dahilliği yoktur dedi.